Sevgili teraziler, sekiz on beş Mayıs iki bin on yedi haftalık yorumuma hoş geldiniz. Sevgili teraziler, haftanın ilk günüyle birlikte şans ibresi size dönüyor. Sevgili teraziler, iş hayatınızda öncesi olan, sonuç bekleyen girişimlerinizde olumlu süreç, her an gelir getirecek durumda pozisyonlarınızı kaybetmeden aynı istek, arzu ve coşkuyla çalışmalarınızı sürdürerek meyvelerini toplayabileceksiniz. Bilgilerinize. Bu arada işlerinizin başında bulunmayı ve takibi başkalarına bırakmamak faydanıza. Ayrıca bu dönemde yatırım kararları alıp uygulamaya koyabilirsiniz. on Mayıs'ta gerçekleşecek olan Akrep Burcu Dolunay'ı sinirlerinize hakim olamama, ani fevri çıkışlar, ılımlılığı kaybetme ve ani patlamalar şeklinde sizi derinden etkileyebilir. Fakat toleranslı ve anlayışlı yaklaşımlarla ve önceden temkinli ve kontrollü davranışlarla kendinize hakim olmak faydanıza. Hafta sonuna doğru enerji artışınız olumlu getirilere dönüşebilir. Sevgili teraziler, aşk hayatınızda yeni ilişki arayanlar, aradığını bulamamış olanlar için önünüzdeki süreç ardına kadar açık. Her an aşkınızla karşılaşabilirsiniz. Sürprizlere ardına kadar açık olun. Süregelen ilişkisi olanlar eğlenceli bir hafta geçirebilirler. Yalnız birbirinizi idare etmeyi çok iyi bilmelisiniz. Sevgili teraziler, sağlıkta süregelen rahatsızlıklarda tedaviler olumlu sonuçlar verecek. Beslenme alışkanlıklarınızın tamamını değiştirmenizde yarar var. Egzersizler, yürüyüşler ve orta ağırlıktaki spor çalışmalarına başlamanızda yarar var. Yaz geliyor. Sevgili teraziler, bu haftalıkta bu kadar demeden önce Mayıs ayı sonuna kadar devam edecek yeni kampanyamızda kendinizin, eşinizin, partnerinizin, dostunuzun, arkadaşınızın sürekli süregelen işlerinde, aşk ilişkilerinde kötü gidişatlar, para kazanamama, ciddi işlerin kesilmesi, ayrılıklar, ihanetler, monotonluklar, geleceğinizle ilgili tarihlere göre doğum haritanız otuz bir Mayıs'a kadar altı aylık yüz, bir yıllık iki yüz T L olarak siparişleriniz ve bilgi için trendastro bir et gmail nokta com trendastro bir et gmail nokta com bir rakamla yazılacak.
Sevgili teraziler, Trendastro'yu web sitemizden de w w w nokta trendastro nokta com adresinden ziyaret edebilir, üye olabilirsiniz. Sevgili teraziler, ayrıca Trendastro'yu Facebook, Twitter ve Google Artı'dan da takip edebilirsiniz. Sevgili teraziler, Trendastro'nun ücretsiz videolarına teşekkür etmek isterseniz bizlerin için, Trendastro ailesi için videolardaki reklamları izlemeniz önem taşımaktadır. Aynı şekilde beğeni butonunu işaretlemeniz, abone olmanız ve yorumda bulunmanızı da sevgiyle bekliyoruz. Sevgili teraziler, Trendastro'ya her konuda katkıda bulunabilirsiniz. Ve her konuda da desteğimizi isteyebilirsiniz. Bu konuyla ilgili trendastro bir et gmail nokta com adresine yazabilirsiniz. Sevgili teraziler, tüm olumsuzluklara karşın hayata sevgiyle sıkı sıkı bağlanın ve yaşam enerjiniz sevgi olsun. Sevgiyle kalın. Siz sevgili teraziler, hoşça kalın.